Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde e, sizlere try catch finally bloklarını anlatacağım. E, adından da anlaşılabileceği gibi arkadaşlar, hata yakalamak için kullanılan e, komutlarımızdan herhangi bunlardan bu komutlarımızdan biri. Arkadaşlar, şöyle güzel bir uygulama yaparak örnekli bir şekilde size anlatmak istiyorum bunu. Şu şekilde bir adet butonumuz olsun. Kullanıcı bu text box'a herhangi bir sayı girsin ve butona tıkladığında ise girdiği sayının iki katını kullanıcıya göstersin arkadaşlar. O yüzden bunu click event'ına geliyorum. Buraya message box içerisinde show yapacağım. Yani kullanıcıya göstereceğim. Bunun için değişkenlerimi ayarlıyorum hemen. Sonuç diye bir değişken oluşturuyorum integer türünde. Daha sonra da arkadaşlar sonuç değişkenini göstermem için buraya sonuç değişkenini string'e çevirerek göster diyorum. Peki şu anda sonuç değişkenimi almadım ben text box'tan. Bu işlemi de gerçekleştireyim. Sonuç değişkenime diyorum ki integer türünde parse etsin textbox birin textinden. Bu şekilde alsın sonuç değişkeni ve iki ile çarpsın daha sonra da. Çarpı iki, sonuç değişkenini atasın daha sonra bu aldığı değeri. Ondan sonra da sonuç değişkenini göstersin bana. Hemen çalıştıralım. altı girelim örnek olarak. on iki gördüğünüz gibi işte seksen yedi girdim, yüz yetmiş dört. Burada integer türünde her işlemi yapabiliyorum. Daha sonra ise e, şimdi arkadaşlar burada text box olduğu için kullanıcı buraya her şeyi girebilir. Sayı da girebilir, harf de girebilir. Bu şekilde harf girdiğinde arkadaşlar programımız çökecektir int nokta parse satırında. Burada hata veriyor arkadaşlar. Bu yüzden yani bu çeşit hataların olabildiği yerleri öğrendikten sonra buraya try catch finally bloğu ile bunların yardımı ile e, programı çökmekten kurtarabiliriz. Şu şekilde arkadaşlar. Try catch finally bloğunun kullanımı bu şekilde. Try catch. Gördüğünüz gibi otomatik geliyor zaten. Şimdi try nedir? Buraya hata olabilecek kodları yazarız arkadaşlar. Catch'in içerisinde ise arkadaşlar hata yakalandığında e, gerçekleştirilecek kodlar. Daha sonra arkadaşlar şimdi kodlarımız neler? İnceleyelim tekrar. Bu satırda hata veriyordu. Int türüne çeviremediği için text'i ve kullanıcıya gösteriyordu. Eğer arkadaşlar şu iki satırı ben kesip buraya alırsam, yani bu işlemleri gerçekleştirmeye çalışacak. Eğer herhangi bir hata olursa da buraya yönlendirecek programı. O zaman da message box'ı bilgilendirelim. Diyelim ki ee, lütfen sadece sayı giriniz.
Bu şekilde bir program yaptığımda eğer başarılı olursa burayı yapacak hiçbir hata göstermeden, eğer hata yakalarsa da bunu gösterecek. Örnek uygulama için debug edelim bunu. altı girelim. Gördüğünüz gibi on iki. İşte beş girsem on veriyor. Buraya karakter girdiğimde ya da herhangi bir şey, lütfen sadece sayı giriniz diyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, try catch bloğunun kullanımı bu şekilde. Ee, herhangi bir hata olabilecek satırı debug edip gözlemledikten sonra try bloğunun içerisine yazıyoruz. Catch bloğuna ise işte bu hata yakalarsa eğer burada kullanıcıya ne yaptırmak, yani programa ne yapmak istediğimizi yazıyoruz. Ve daha sonra bu işlemler gerçekleştirilmiş oluyor. Bu dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Umarım anlaşılır olmuştur.